Merhabalar değerli izleyicilerim, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Tuba Büyüküstün ve yakışıklı şarkıcı Murat Boz'un yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.